Evet çocuklar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Sayın Valim, şehitlerimizin kanından rengini alan, ulusumuzun sembolü olan büyük bir gururla ve onurla taşıdığım şanlı ay yıldızı bayrağımızı öpüyor ve teslim ediyorum.
Ben de şanlı al bayrağımızı öpüyorum ve teslim alıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, değerli protokolümüzün kıymetli üyeleri, Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin doksan yedinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen kutlama programına hoş geldiniz. Sayın Valim, buradan kortej yürüyüşü eşliğinde Devlet Bahçeli Meydanı'na geçilecektir. Programa Atatürk Anıtı önünde çelenk sunma töreniyle devam edilecektir. Arz ederim. Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin doksan yedinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programına hoş geldiniz. Atatürk anıtına çelenk sunulması, Valilik çelengi, Osmaniye Valisi Sayın Doktor Erdinç Yılmaz tarafından sunulacaktır. Arz ederim.
Milli mücadelede Osmaniye'mizin yazdığı kahramanlık destanını yakından bilen, toplumun yüksek vasıflarına güvenen, kazanılan her türlü zaferin milletin eseri olduğuna inanan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doksan yedi yıl önce bugün şehrimizi onurlandırmasının mutluluğunu yaşıyoruz. Kurtuluş mücadelemizde vatana can suyu olan, mavi göklerimizin gururu, şanlı bayrağımızın ilelebet dalgalanması uğruna düşmana geçit vermeyen tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Şehitler diyarı güzel Osmaniye'min yiğit evlatları, Osmaniye Valisi olarak sizlere hizmet etmekten onur duyuyorum. Kaleleriyle meşhur güzel Osmaniye'mizin her alanda gelişmesi amacıyla birçok projeyi hayata geçiriyor. İlimizin ülke ekonomisine katkı sağlaması amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kıymetli hemşerilerim, bizler sizler için varız. Samimiyetiniz ve sıcakkanlılığınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla yürekten selamlıyorum.
Sayın Valim, Atatürk'ün Osmaniye'ye gelişinin doksan yedinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programı sona ermiştir. Arz ederim.